İyi günler çocuklarım. 3. sınıflar matematik dersinde tek ve çift sayıları işleyeceğiz. Çok kolay zaten. Bunu kolaylıkla bulacaksınız. Hemen burada anne ile kızı görüyoruz. Çamaşır yıkamışlar. Kızım diyor, çorabın teki burada. Bu çift olması gerekir diyor. İşte diğer teki de burada anneciğim diyor. Ne yapıyor? İki çorap bir araya gelince çift oluyor. Yani tek var ve çift var. Çift deyince en az iki tane olmuş oluyor. Yani birbirleriyle eşleşiyor diyelim. Yukarıki konuşmada geçen tek ve çift ifadesini başka nerede kullanıyorsunuz? Örnekler veriniz diyor. Burada kendiniz örnekler verebilirsiniz. Mesela annenizle babanızı çift diye söylüyorlar değil mi? Mesela burada ne yapıyor? Anne ile baba bir çift oluyor. Yani ikisi bir araya gelmiş oluyor. Böylelikle çift oluyorlar. Tek değiller ama evlenmemiş o sırada tek tek olacaklardı. Aşağıdaki yüzlük sayısı tablosundaki çift sayıların bulunduğu kutuları boyayalım diyor. Bakın burada zaten boyanmış. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. 4, 4, 4, 4, 4. Birler basamağına bakıyoruz her zaman. 6, 6, 6, 8, 8, 8, 0, 0, 0. Bunlarla biten sayılara çift diyoruz. Çift sayıların birler basamağında hangi rakam vardır? Çift sayılar birler basamağında 2, 4, 6, 8 ve 10 yani 0 rakamları vardır. Biz de buradan tek mi çift mi olduğunu anlayabiliriz. Şimdi devam edelim. Daha iyi anlayacaksınız bu sayıları. Şimdi burada bir bilgi vermiş hemen bize. Birler basamağındaki rakamı 0, 2, 4, 6, 8 olan sayılar çift doğal sayılardır. Yani aslında ikişer ikişer sayarken de biz ne yapıyoruz? Bunları sayıyoruz. Bunları kafamızda tutmamız lazım. İkişer ikişer sayma diyeceksin. Çift sayılardır diyebilirsiniz. Tek sayılar ise bunların dışında olanlar 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde. Bakın hepsi 1, 1, 1, 3, 3, 3, 5, 5, 5, 7, 7, 7, 9, 9, 9. Birler basamağa baktığımızda her zaman bu. Ve tek sayıların birler basamağındaki hangi rakamı vardır diyoruz. 1, 3, 5, 7 ve 9 olan sayılar tek doğal sayılardır diyebiliriz. Şimdi buraya çiçek vermiş, sıra sizde diyor. Bakalım öğrenebildiniz mi diyor. 1, 2, 3, 4. 4 tane olduğu için çift sayı. Zaten bilgiden de biliyoruz. Ama bunu elimizde de gösterebiliriz. 2, 2 daha 4. Bakın bu bundan, bu bundan birleştiler. Tek kalan olmadığı için çift diyorum. Buraya geliyorum bakın. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Tek sayı demişiz. Neden tek sayı diyoruz? Bakın elimizde 5 tane parmağımız var. Bu bununla çift oldu. Bu bununla çift oldu. Hani bu tek kaldı. O zaman ne diyoruz? Biz bu sayıya tek diyebiliriz. Yani sayıyı unutsanız bile bu yöntemi uygulayabilirsiniz. Şimdi burada da 8 tane gül var. Çift oluyor. Bakın parmakla yine göstereceğim size.
Şöyle bu bununla çift, bu bununla çift, bu bununla çift, bu da bununla çift. Gördünüz mü? Herkesin bir arkadaşı olmuş oldu. Çift olmuş oldu. Onun için çift diyebiliyoruz. Burada 7 var. 7 sayısına bakıyorum hemen. 7 sayısı bu şekilde. Çift, çift oldu. Bu da bundan çift oldu ama bu hani bana dedi. Yani buradaki tek kalmış oldu. İşte bu da o zaman 7 nedir? Tek sayıdır. Buradan bunu çıkartabilirsiniz diyorum. Şimdi tek ve çift sayıların toplamı var. Yani bu da daha kolay aslında. Ama tek ve çift sayılar bilmek lazım. Şimdi buradaki bakıyorum 6 tane burada çift sayı olduğunu görüyorum. Burada 8 tane çift var. 6, 8 daha 14 yapıyor. Yine çift sayı yapıyor. İki çift sayının toplamı diyor çift sayıdır. İki çift sayının toplamı çift sayıdır. Aslında bunları da çok uzatmaya da gerek yok. Yani oradan da bilebiliriz. 2, 4, 6, 8'den de bilebiliriz. Ama diyebiliriz ki mesela kendi kendimize dediniz ki 2, 2 daha kaç yapar? 4 yapar. Bu bununla çift, bu da bununla çift. Gördüğünüz gibi bu sayı çifttir demektir. Bu şekilde kendiniz de bulabilirsiniz. Yani çift sayıyla çift sayının çarpımı toplamı her zaman çift sayıdır. Vazoda 9 tane çiçek vardı. Vazoya 7 çiçek daha eklendi. Bakın bir tanesi tek, bir tanesi diğeri de tek. İki tane tek sayı bir araya gelince de tek tek ne oldu? Çift oluşturdu. Tek sayı ve çift sayı, tek sayı ve tek sayı gördüğünüz gibi mesela 3'e 1 diyelim. 3'e 1 bir araya gelince ne olur toplarsak 4 yapar. 4 de çift sayı, gördüğünüz gibi herkesin bir eşi var. Yani iki tane tek sayının toplamı da çift sayıdır. Yani burada ne anladık biz? Yani çiftle çifi toplarsam, tekle teki toplarsam her zaman sonuç çift olacak. Bunu anlamış olduk. Çift olduğunu anlamış olduk. Ama biri tek, biri çift olursa, yani karışık olursa her zaman tek diyebilirsiniz. Şimdi bunu da göreceğiz zaten. Bunu da öğreneceğiz şimdi. Burcu kolye yapmak istiyor. 12 tane boncuk vardı. Boncuklar yetmeyince 5 tane boncuk daha aldı. Kolyedeki boncukların sayısı kaç oldu? Bakın bir tanesi çift, bir tanesi tek. Olduğu zaman ne olacak? Çift ve tek olduğu zaman sonuç tek olacak. Çift sayı ile tek sayının toplamı tek sayıdır diyor. Tek sayıdır. Yani kolay aslında. Çiftle çift olursa çift sonuç, tekle tek olursa yine çift. Ama biri çift biri tek olursa, karışık olursa ne diyoruz? Tek sayı diyoruz. Bu kadar basit. Yine burada bir tane daha örnek vermiş arabalarda. Tek sayı ve çift sayı.
Ne demiştik? Farklıysa demiştik sonuç her zaman tektir. Aynıysa sonuç her zaman çifttir diyebiliriz. Burada da açıklamayı yanında vermiş. Şimdi örnekler üzerinde yapalım. Daha kolay anlayacaksınız. Aşağıdaki birim küpleri sayınız, sayıların tek mi çift mi olduğunu anlatınız diyor. Buraya bakıyorum. Baktığım zaman burada 2, 4, 6. Bakın bir tanesi tek kaldı. Zaten 7. 7 ne diyoruz? Bakın bu tek kaldığı için tek diyorum. Hemen hiç uzatmıyorum. 2, bu bunda, bu da bunda eş, bu da bunda eş. Çift sayı. Hiç sayısını bile öğrenmeme gerek yok. Bu bununla, bu bununla, bu da bununla eş. Gördüğünüz gibi herkesin bir eşi var. Çift sayı. Bu bununla, bu bununla, bu da, bu da, bu da. Ama bak bu tanesi ne oldu? Açıkta kaldığı için tek sayı. Şimdi doğal sayılar çift olanları işaretleyiniz diyor. Çift olanları birler basamağına bakacağız her zaman. 4 olduğu için çift. 5 tek sayı. 6 çift sayı. 1 tek sayı. Onun için tekle bize çiftleri işaretleyiniz dediği için 12'sini işaretledik. Aşağıdaki o sayının tek olanları işaretleyiniz diyor. Yine birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağına sayı 1 ise tek. 4 çift sayı. 3 tek sayı. 2 çift sayı. Onun için 2 tane tekimiz olduğunu görmüş olduk. Şimdi aşağıda toplam işlemlerin sonucu çift sayı olanlara Ç, tek olanlara da T yazınız diyor. Topladık biz bunu. 4. 4 sayımız nedir? Çift sayıdır. Sonra 2 bunları topladık. Birler basamağına bakıyorum hep topladıktan sonra çift sayı 4 olduğu için. Ama buradaki tek sayı. Topladık biz önceden. 0 çift sayı, 1 tek sayı, 4 de çift sayı. Olmadı ne yapacaktık? Biz bunları ne yapacağız? Bakacağız. 1 mesela tek sayı. 4 bu bunun da bu da bunun da arkadaş oldu. Çift sayı. Yani bu şekilde de belirleyebiliriz. Yani unutursak sayıyı böylelikle emin olabiliriz. Aşağıdaki modellere göre işlemin sonucunun tek veya çift olup olmadığını yazınız diyor. Ben buradaki sayının yine hepsine bakmıyorum. Tek birler basamaklarına bakıyorum. Birler basamağında burada 2 var. Burada da 3 var. Gördüğünüz gibi tek ve çift sayıyı toplarsam ne yapar? 5 yapar. Tek sayı yapar. Gördünüz, bitti. İşlem bu kadar. Buradaki 32 ile o 23'ü toplamama gerek yok. Yine birler basamağına bakıyorum. Burada 3, burada 1 var. Ne yapmış? Biz bununla bunu toplayınca ne yapıyoruz? Çift sayı olduğunu görüyoruz. 4 oluyor. 4 de çift sayı zaten. 4, 3, 1 daha 4 çift sayı. İşte bu kadar. Birler basamağına bakıyoruz. O bize yeterli diyorum. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.